Naja, hadi gidelim dedim.
What is this shit?
<laughs> Was? <laughs> Ana! Konuşacağız falan zannettik. <laughs> What is this shit?
City coming up with useful results are negligible at best, but you have forty-eight hours.
Quatschen danach.
Ambient, onu hepten kapatıyorum. Ambient ve motion blur.
One hour later.
Soll ich da noch was ändern?
İyi iyi. <clears throat> İyi iyi. Okey, doğru ayarlamış.
Ja, das sieht auf jeden Fall viel sauber jetzt aus.
Bayağı şey var. Wurfmesser.
Ha sen şimdi buraya bu zamana kadar hepten şey mi yaptın sen?
Ja.
Motion Blur'u mu oynadın? Oha. Tam iğrenç ayak.
Ich hab's mir richtig gegönnt.
Ya gön diye yani.
Wie viele Sachen hier sind.
Çüş. iki bin bir şey topladım ama hala da güzel bir silah yapamam kendime.
Yani. Topla topla nereye kadar?
Tam böyle önemli bir şey e, Aa, buraya açıyoruz ki. Böyle bir parça yok. Ya da bir, birkaç parçalar çok var. Öbür parça hiç yok. Hiç ama hiç. Demek ki sonra da yapabileceğiz. Oo, pahalı bir şey buldum. Easy.
Nerede?
Size yok. Easy.
Aa, nereye geldi?
Asansör.
Shit, it's broken. Maybe I could pry it open.
Ha, tabii ki oğlum ya. Açayım ben şöyle.
Şurada çok şey varmış ya.
Oh shit.
Yani ich wollte World War Z habe ich Bock.
Bir, iki, oh, bana. Asıl ha böyle iniyorsun. Ne World War Z mi?
And we're in.
Ich, Silah yok ya burada. <laughs> Ich will schießen, Alter.
Nasıl?
Özledim ya.
Oh, aa, aç aç aç. Aşağıdayım ha.
Ne? Kapı niye açılmıyor ya? Naja, hadi gidelim dedim.
What is this shit?
<laughs> Was? <laughs> Ana! Konuşacağız falan zannettik. <laughs> What is this shit? Bam! Arkanda. Oh shit. Az kalsın vuruyordu.
Oh.
<laughs> Ne sağlam ya. Diyor ki ya şimdi ona konuşacak mıyız konuşmayacak mıyız? Erkut bekliyor. Bam. Eee, konuşmuyoruz. Sana bundan konuşacak ne var lan?
İki tane geliyor.
Oha O P ya. Uf. Oo, buzdolabı. Hmm. Yarım kilo et. Azıcık da aynen meyve alalım. Çanta. Nasıl ya? Ben sana özel bir çanta. Lel. Tuvaleti ne var? Hı. Sigara.
Suka, suka blade.
Tuvalet. Suka ble tuvalette sigara içiyor. Utanmadan. Bizim profesörü nasıl ka kaçırır sana ses? Utanmazlar.
Ara ara burada çok.
Uf be.
Ne çok şey var ya burada da.
Topla hepsini. Hiç acımadan. Var öyle basıyorum ki ne olduğunu bilmiyorum ama. Ben bunu anlamıyorum. Ben ninjaların ninja eşyaları niye böyle koyamıyorum? <gasps> Ah su. Ekipmanı da değiştirebiliyorsun.
Hı.
Oha benim iki yüz tane ninja şeyim var. Yıldızlarım var. Hepsini kullanacağım şimdi.
Ya ben de yıldızları aldım yani.
Ben de iki bir silahlarla değiştirmeye çalışıyorum. Yuh, o zaman bir bakayım.
And where are you, old friend?
Okey, siz ikiniz neredesiniz? Siz o yukarıdasınız. Bu bizi duymuyor mu ya? <laughs> Var ya, N P C'ler burada bayağı şey ya. Ne yani no, normal ayarladık ya belki böyle onun yüzünden. Salak salak hareketler ediyor. Edi be ya. Ya ben en iyisi silah kullanmayayım dedim bir ara.
Oo, en güzel şeyi buldum ha.
Ne? Mermi?
Ne?
Hmm. Aa bunu alıp öyle patlat. Aa ben bunu ben bunu yanımda tutayım ama sıkmayın bana ha. <laughs> O şey sakın sıkmayın. Ben üzel ben şimdi bunu üzerlerine atacağım, o zaman siz patlatırsınız.
Baksana.
Brecken, I couldn't find Zere inside. The building looks empty, though.
There's an underground level.
Burada mermi var.
Maybe he's down there.
What mermi?
Burada burada.
Mines now, mines now. Uuu süper.
Aa, çok lazım. Ve ama başka silah için o mermi. Ana.
Ben benim silahıma ver.
Hemen var.
Rifle için değil yani. Ben de topladım.
Oy, bende iki tane silah var galiba.
Oo, o zaman sen de tam jackpot. Tam iki çeşitli silahlar için mermi. Jackpot.
Kutu açtım.
Yeah, süper. Tonfa. Hayır, ne yapıyorum? Oh, oh my god.
Çekiyor ya.
Ben ya alamıyorum silah. Lan. Ya alamıyorum lan, mavi onu ben. Hayır, onu alacağım. Yerim mi kalmadı? Aa, olabilir, evet.
Uf, gelin buraya. Buraya, kamerası.
Üç bırak.
Buraya gelin, buraya gelin. Silah var.
Geliyorum geliyorum.
Ah, erstmal geklaut.
No.
Ich bin voll.
Ev tabanca süper.
Oh my God.
Sen şey alamadın mı?
Uh, hepsini al.
<laughs>
Hepsini al. <laughs> Silahı da.
Sana yok, sana yok.
Okey, şeyler doldu galiba. Munition şey alamıyorum artık.
Oha, o kadar çok mu aldım? Oo. Oh my god.
Çüş. Kaç şey buldum benim ya.
Ya, ya, ben daha hızlıydım. <laughs> Silahları aldınız mı? İki, iki tane silah vardı orada.
Aldım ben.
Ama istemiyorum ya.
Asıl aldınız mı?
Onu var.
Aa, okey, ben de kendime yarış yapıyorum ha. <laughs> Kendime geçiyorum.
Dur dur. Bende iki tane var.
O ev...
Sen al bir tanesi. Sen al, sen al diğerini. Bende var iki tane.
Man bende beş tane altı tane var ha. Sen beni niye yer attın ki? Onu alacağım ben şimdi. <laughs> Hayır. <laughs> Görüyor musun? Ç- ç- çantamda yer kalmadı ya. <laughs> Çöpe atıyorum. Yere atıyorum böyle. Oha, bir de yere bırakıyor ya. Easy. Easy loot.
Wait.
Oha, bunları hepsini satacağız zaten. Easy para. Uf.
Warte mal, man kann jetzt bauen, glaube ich.
Aa. Belki şimdi malzeme topladık değil mi? Aa yok, ben yapamıyorum.
Oh shit.
Pompalı tüfek yapabiliyoruz. Ya ama eski bir pompalı tüfek lazım. Neyse.
Bir tanesi daha silah var. Bir tanesi daha güçlü. Ona göre.
He's fucking crazy.
Oo, ben sizi bekliyorum. Burada çok kişi var.
Care if he's crazy or not. I just don't want him pissed off at me.
Yok lan, iki kişi lan. Gizli gizli. Yapabiliyor muyum bunu?
<laughs> What's good up hele? Dur bir hemen bu bütün çöpü yere atıyorum ya.
Voll ya. Prinzip olduk.
At şu top. O biz tam şeyiz ha. Scavenger ya.
Clean.
İyi topluyoruz ha. Her şey bizim. <laughs>
Move it, boys, move it!
Ver bakalım silahını. Oha.
Ee, mermi dolu ya bende.
Oha.
O nasıl ölmedi?
Kann ich meine Tasche erweitern eigentlich?
Ya skill var.
Ich hab schon Max.
Ya dann friss Scheiße.
Come on, guys. Come on.
Hayır. Azıcık kan kustum.
Ee,
Jetzt überall yerde tabanca var ama.
Normal ya. Ben size tek tavsiye ediyorum, her şeyi atın çantanıza. Böyle beleş şeyler hepsini atın, onları alın, toplayın.
hocam.
Ben resmen bütün ev normal vurduğum şeyler hepsini attım.
Burada da silah var. Hı.
He? Oha. Beyler.
Was denn? Hadi devam devam ya.
Dur.
Ha buradan da gidiyor. Okay. Şu çantam bütün mermi silah dolu. Yer kalmadı resmen.
Ja, devam.
Who is it? Who's there?
Relax, Doc. It's me.
Oo süper bulduk.
Crane. Thank God. Listen, this is important. I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me.
Evet, evet.
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice.
Oh, oh, yes, all right.
Sessiz diyor ya. O kadar tabanca sıktık ya.
But understand, my research, it must reach Doctor Camden. That's why I gave the packages to Jade. I know you said you would deliver them, but she was there, and time being of the essence.
Doc?
Oo.
Um, Olsun.
Hayır.
So, it takes no more than the false hope of rescue to loosen the good doctor's lips.
O işin.
Hunt the Scorpion down, spare no resource.
With pleasure. And these two? What should we do with them?
You'll never find her. Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me.
I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
Sadistic fuck, he's an old man!
Give the doctor some first aid.
<laughs> Bir şey yapmadım. <laughs>
And take Crane to the pit.
Ja.
Sakın ha bütün topladığımız silahları kaybediyoruz. Başlarım lan.
I found Zere, but before I could get her out of there...
Ne. Haben uns gesammelt.
<laughs> Hayır. Sakın ha.
Hiçbir şey yok so.
Kaldı kaldı hepsi var.
Stand him up.
Daha.
Oh, shit. Doc.
You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker!
Yes, lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I...
Oh. <laughs> Yedim mi?
Not bad.
P C D. Oh. Bu?
Die, weil die sich festhalten konnten.
Clear out the corpses. Leave Crane.
Değil mi? İyi tutmadılar diye.
Yes, sir.
<laughs> Manyak ya. Crazy.
Görmedin mi benim çantamdaki iki yüz <laughs> silahlı? Neyse.
Ee,
Ana arena. Easy. Yukarı çıkıyorum ben. Oh. Hayır. Silahları yok. Oh shit.
Mit Fäusten, ne, müssen wir töten.
Etrafa bakın. Belki bir şey buluruz. Etraflara bakın böyle.
Bir şey buldum.
Aynen. Ben de buldum bir şey. Okey. Oyun başlayabilir.
Guck mal, das hier. Ana, ich weiß was. Scheiße.
Oha bir şey yapmadım ama yoruldum. Abla çekil ya. Ben başka birisini vuruyor.
bu adam ayakta dolu.
Spartakik.
Was ist das denn jetzt?
Yasin yürü, Yasin yürü, Yasin yürü, Yasin yürü. Oh shit.
Çabuk ölüyorlar sanki.
Yapacak bir şey yok mu?
Das ist die Pussy. Die scheiß Zombies.
Oh shit. Kafana. Oha kaç kez yumruklayacağım seni.
Kaç? Ben mi öldüm, hepimiz mi öldük?
Ay, gebermiyorlar ya.
Oo. Hayır yanlış oynuyoruz ya, burada bir şey kaybettik. Bir şey görmüyoruz ya, burada yukarı çıkayım bir. Oo, çekiç. Let's go old ball style.
Oğlum lavuklar da çıkabiliyorlar.
Oo! Çüş! Çok güzel bir fikir. Hemen eşyalar toplayayım. Burada yaşıyor mu da? Pişmiyor, pişmiyor lan. Bu ne lan?
Wow, alles weg.
Oh shit canım.
Direkt Kacke.
Hadi lan. <laughs> Hadi lan.
Neredesin? Okay.
İyi, beni kurtaramadınız mı?
Na, direkt ölüyorsun.
Junge!
Ne oldu lan?
Yenildik.
Yo. Bir kişi kaldı. Oha. <laughs> Spartaki.
Achso, buraya yine geldim.
Word of your feat here will spread.
Ah, shit.
Such a shame you'll be a corpse by then.
Shit. O patlayıcı çok iyi bir fikirdi. Ben aldım şimdi. <laughs>
Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane? Too little, too late, I fear.
Hadi çağır bakalım. Hadi daha çok çağır. Bu bir tane neydi? O maketi bıraktı ha. Gelin gelin. Let's go.
Junge, gib mir mal richtig, fick jetzt alle.
Oh oh.